Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Kul e'udhu bi rabbin nas. De ki, e'udhu sığınırım. Bi rabbin nas, insanların Rabbine sığınırım. Evet, Rab kelimesi yukarıda da o şekilde geçiyordur. Rab kelimesi eğiten. Tabii ki bizi Cenab-ı Hakk'ın eğitimi altındayız ve ölene kadar bu terbiyemiz, eğitimimiz devam edecek. Dikkatinizi çekerseniz Allah'ın isimleri burada. Şu isimleriyle Allah'a sığınıyoruz. Rabbin Nas, insanların Rabbi. Melikin Nas, insanların ilahı, meliki. İlahin Nas, insanların ilahına, yani insanların melikine, insanların ilahına, insanların Rabbine sığınırım. Evet, melik sıfatı Rabbimizin, yani başka ayetlerde gördüğümüz gibi lehu mülkü's semavati vel ard. Yani göklerin, yerin mülkü Allah'a ait. Mülk ne demek? Yönetim. Yönetimi, saltanatı onun elinde. Dolayısıyla da bütün yarattıklar onun varlığı olduğu için işte bu Melik ismi şu an biraz sonra zikri geçecek sığınmada, yani sinsi vesveseci şeytana karşı sığınacağımız tek özelliği sinsi vesveseci olmak, ama onun açılımları o kadar büyük ki göreceğiz şimdi. Evet, nas, nas, nas dedi. Hep nasla bitti. Yani Rabbimiz insanlara ne kadar değer verdiğini, en hani ahseni takvim biliyorsunuz, en güzel biçimde yaratılmış. Tüm dünyayı, içindekileri o gelmeden önce yeryüzüne hazırlamış. Dolayısıyla insana son derece önem veren Rabbimiz, bakın onların Rabbi, Meliki, ilahı. İlah biliyorsunuz ibadet edilmeye tek layık olan, ibadet edilen manasında.
Peki bu isimlerle tek bir şeyden sığınıyoruz bakın. Min şerril vesvasil hannas. Min şerri, şerrinden, kötülüğünden. Min şerril vesvas. Vesvas, vesvese fiilinden türetilmiş bir isim. Vesveseci. El hannas, sinsi. Sinsi vesvesecinin şerrinden sığınırım. Sinsi, hannas. Hannas sinsi, hani daha önce de hunnes diye geçiyordu. Sinsi, hani bir gizlenip kaybolup sonra yeniden ortaya çıkan. Yani sen anlayamazsın bile, öylesine sinsi ki o şeytan, ki bu da şeytan denmiş müfessirler tarafından ki biliyoruz diğer vesvese vermesini. Bir de nefse vesvese verdi diye Kur'an'da geçiyor. Sinsi vesvesecinin şerrinden. Peki ne yapıyor bu sinsi vesveseci şeytan? Şeytanla ilgili o kadar çok Kur'an-ı Kerim'de ayet var ki, yani işini nasıl yaptığına dair o ayetleri bir araya alt alta getirdiğimiz zaman nasıl bir faaliyet içinde olduğunu görürüz. Rabbimiz hep bize hatırlatıyor. Leküm aduvvun mübin, sizin için apaçık bir düşmandır diyor. İşte kıskançlığıyla, yani senin o benden üstün tuttuğun insan aslında senin o üstün tutmana layık değil demek istedi ve bunu da kıyamete kadar ispatlamak üzere görev aldı. Evet, peki ne yapıyor? Nereye vesvese veriyor? Ellezi yuvesvisu fi sudurin nas. İnsanların göğüslerine vesvese verir. Yani o şeytan, bakın insanların göğüsleri, sadr, göğüs, yani yüreğe, gönle, bu da demektir ki duygulara. Yani şeytan aklımıza hitap edemez. Ancak ve ancak duygularımıza hitap eder. Ama aslında biz de hayatı duygularımızla yaşarız. Yani aklımızla değil, daha ziyade duygularımızın dediğinin peşine koşarız. Evet, görüyorsunuz, duygulara dikkat. O zaman devamlı sığınmayı dilimizden düşürmeyeceğiz. Felak ve Nas sureleri bizim dayanağımız olacak. Peygamberimizin dediği gibi her gün biterken ve güne başlarken Onlarla güne başlayacağız. Tabii ama içeriğini bilerek başlayacağız İnşallah. O zaman daha bir bilinçli, daha bir sargın oluruz. Ne dediğimizi anlarsak. İnsanların bakın duygularına, o zaman duygu dünyamıza çok dikkat edip yenilmemeye çalışacağız. Ve bunun için de bakın Allah yani bunu başaramayacağımız için sığınmamızı istiyor. Ona sığınmamızı istiyor. Yani elimizde olmayan sebepler de olabilir bazen. Allah'a sığınırsak, hani şeytandan sana bir dürtme geldiği zaman hemen Allah'a sığın buyuruyor. Günaha gireceğimizi hissettiğimiz an Eûzü billahi mineşşeytanirracim dememiz isteniliyor. Evet, bu şeytan sinsi vesveseci, bizi devamlı günaha iten, onun dediklerini yaptırıp Allah'ın gözünden düşmemizi ve cehenneme gitmemizi sağlamak üzere çalışan bu şeytan minel cinneti ve nasi, yani cinlerden de olur, insanlardan da olur. Şimdi cinlerden olması yani şeytanların, hani cinlerin kafirlerine şeytan dendiği ifade edilmiş. Allah en doğrusunu bilir. Cinlerden olması gizli gizli bize fısıldayan, yani biz ekranımızı ona döndürürsek, duygularımıza döndürürsek ekranımızda o ortaya çıkar. Allah muhafaza etsin. Bir de insanlardan olan şeytan. Ne demek insanlardan olan şeytan? Yani şeytanlaşmış insanlar. Artık şeytan onu bir başka ayette söylediği gibi etkisi altına almış, kabuğuyla çevirmiş. Artık tıpkı şeytan gibi şer odaklı çalışıyor. Tabii bu fısıldamalar, hani yüvesvisi fısıldıyor hep. Allah muhafaza etsin, çok yakınımızdan birisi de olabilir bizi şerre teşvik eden. Eşimiz olabilir, çocuğumuz olabilir, çok yakınımızda yer alan akrabalarımız olabilir. Tüm hani basın olabilir, medya olabilir. Şer fısıldayan, bizi şerre teşvik eden her şey olabilir. Evet, çok değerli izleyicilerimiz, böylece Kur'an'ın son suresine geldik ve onu da Allah'ın izniyle işledik.
Biliyorsunuz Kur'an Besmele ile başlıyor. Hani B harfiyle başlıyor. Bazı alimler öyle demiş. B harfiyle başlıyor ve son harfi de S harfiyle bitiyor. Ve Nas derken bunun ikisinin manası bes, yani yeter, kafi. Tabi bu sahih hadisler olmayacak hayatımızda demek değil ama tabii ki önce Kur'an'ın söylediğini zaten sevgili Peygamberimiz tefsir ediyor, açıklıyor. Üsve hasene en güzel örnek olarak, nur saçan bir kandil olarak Ahzab suresinde belirtildiği gibi İslam'ı, Kur'an'ı yaşıyor. Hazreti Ayşe'nin dediği gibi onun ahlakı Kur'an'dı. Evet, çok değerli izleyicilerimiz, Kur'an hepimizin ışığı olsun. Hem dünya hem ahiret saadetini istiyorsak şu Kur'an'a sarılalım. Ve atesimu bihablillah buyruluyor ayette. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, dağılıp parçalanmayın buyruluyor. Allah'ın ipinden kastın da Kur'an olduğunu ittifakla müfessirlerimiz belirtmişler. Evet, burada programımız sona ermiş bulunuyor. Allah'a emanet olunuz. Sevgilerle, saygılarla efendim.